Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi son aşamamız olan birleştirme aşamasını paylaşacağım. Ben bu tarafımı gördüğünüz gibi birleştirdim. Önüne de böyle bir çiçekli pırpır yaptım. Çok hoş durdu böyle hafif. Zaten örneğimiz ağır olduğu için çok ağır bir kenar gitmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Şimdi sizlere birleştirmeye geçelim isterseniz zaman kaybetmeden. İpimizi her zamanki kullandığım ipim devamlı kullandım. Şimdi rengini göstereyim, numarasını, belki bu videoma denk gelmişsinizdir. Şurada yazıyor arkadaşlar. Bu numarayı vererekten bu rengimizi beğendiyseniz alabilirsiniz. 4 adet ip gitti arkadaşlar. Hatta 5 adet, 4,5 geçti. Yani nasıl desem, 4 tane bitti. 5 ile de şöyle birleştirmesini yaptım. Az bir şey de gerekiyor yani. 5 tane ip almanız gerekiyor. Eğer büyük beden yapıyorsanız, küçük beden yapıyorsanız 4 adet yeterli arkadaşlar. Sadece birleştirme için yeni bir ip açtım ben. 5 tane almıştım. Zaten ben kullanacağım için, devamını başka modeller anlatacağım için benim için sıkıntı olmaz ama siz de 5 tane almak zorundasınız. 5. birleştirmeye denk geldi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ön tarafımı koydum. Arkadan dikim yapacağız. Birleştirme yapacağız. Şöyle çevirelim. Hemen modelimizi. Şöyle gördüğünüz gibi bunun bu arkasını getirdim. Birleştirdim. Şu şekilde. Yani burası ön. Bakın iki önler birleşecek. Arka taraflar gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi şöyle hemen gösteriyorum. Birleştiriyoruz. Zaten sayılarımız aynı olduğu için aynı denk gelecek. İpimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen başlayalım. Şu en baştaki bakın zincirimizin içine battım. Şuraya şöyle zincirimizin içine battım. Karşıdaki trabzanımızın tepe kısmına batıyoruz. Şunları da ipleri de içeride götürelim. Bakın ilmek kaydı, sık iğne yapıyoruz. Karşıdan aldım. İkinci trabzanımız, ikincisini aldık. Şimdi ortada ip gittiği için tam belli olmaz. Şu ipleri geçelim. Zaten birbirine karşı denk geliyor. Şu ikisini birlikte alıyoruz. Gördüğünüz gibi sık iğne yapıyoruz birleştirmemizi. Tersten birleştirme yapıyoruz. Bilginiz olsun. Önden yapmıyoruz. Hani yeni başlayanlarımız denk geldiyse iki örneğimizi böyle ters bir şekilde koyuyorsunuz ve yaka kesimini birleştiriyoruz. İlk önce Dediğim gibi 4 adet tam geliyor. Yani bu büyük beden olduğu için sadece birleştirmesine birazcık ip gitti. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani 5 ip almanız gerekiyor. Eğer benle aynı ölçülerde büyük beden yapıyorsanız. Şöyle bakın, karşı zaten belli oluyor. İkisini birleştirdim. Bu şekilde hemen geçişimi yapıyorum. Bakın bu şekilde birleştirdim gördüğünüz gibi. Şöyle tam karşı karşıya denk geliyor modelimizde. Bakın bunu ve karşıdakini alıyoruz. Sık iğne. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şey yapmayı nasıl desem, ilmeklerimizi kaçırmayalım. Tam şöyle karşı karşıya koyalım, zorlanmayalım. Bakın zaten belli oluyor. Aynı sırada, yani biri önde biri arkada gitmesin. Aynı sayımız olsun. O yüzden bakın bu şekilde yapıyoruz birleştirmemizi. İlmek kaydırma yapabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Zaten alt kısımda kalacağı için, hani iç kısımda kalacağı için sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Hani çift taraflı kullanmak istiyorsanız, hani iki taraflı da kullanmak istiyorsanız ilmek kaydırmayı yapabilirsiniz. İlmek kaydırmayı şöyle göstereyim. Bakın karşıdan aldım, bundan aldım, içinden geçtim, ilmeğimi çektim. Karşıdan aldım, diğerini aldım, ilmeğimi çektim. Şöyle ilmek kaydırma yapınca bu şekilde oluyor. Ama ben onu tercih etmedim. Sık iğne olaraktan tercih ettiğim için bu şekilde bakın tam karşı karşıya getiriyorsunuz. Şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü biri önde biri arkada olmasın. Şöyle hemen bakın bir öndekini bir arkadakini aldım. Tam denk gelenleri bitirdim. Bakın yaka kısmımızı hemen bitirdik.
Şöyle ipimizi şimdi önüne zaten pırpır yapacağımız için orada da saklayabiliriz. Bir tane de karşıdan tekrardan şöyle sabitledim. Bir iki zincir alıp kopardım. Şu şekilde bakın birleştirmemizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi koltuk altı kısmımızı yapacağız. Burada da şöyle şöyle tutmak istiyorum. Yani yaka beden kısmımızı dik birleştireceğim. Buradaki uyguladığım işlemi şimdi şurada bu diğer ipimi yapıyordum. Evet. Şunu biraz sökelim. İşimiz çok uzun sürmesin diye ben hani birazcık ön taraflarını falan şuraların yapılışını yaptım. Şimdi zaten burayı birleştirince de nasıl yapılacağını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bunun ikisini birleştirdim. Şurası koltuk altı. Şöyle gördüğünüz gibi bu kısmımız. Bu kısmımıza şimdi yapacağımız işlemi gösteriyorum. Tekrardan ipimi alıp sabitliyorum. Yukarı doğru çıkacağım. Şöyle sabitledim. Gördüğünüz gibi hemen bunun başındakine batıyorum ve karşıdakine de batıp burayı bir birleştiriyorum. Bir yandan da ipimi içeride götürüyorum. Bakın burayı birleştirdim. Bir iki zincir çekiyorum, birleştirdim. Şimdi bakın şu şekilde gösteriyorum. Bunu bıraktım. İki zincir çektim. Bunun şu trabzanımızın zaten yeri belli oluyor. Buraya bir tane bataraktan sık iğne ile sabitledim. Bir iki zincir çektim. Şimdi karşıdaki, bakın şu karşıdaki trabzanımız. Bunun buraya şöyle sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çaprazlama bu tarafa. 2 zincir bir de karşıya. Yukarı değil, karşı karşıya. Yani şöyle tuttuğunuz zaman çaprazlama birleştirdim. Böyle bir yukarı çıktım, böyle gittim, geldim, gittim. Arada 2 zincir kullanıyorum. Hani biraz daha geniş olmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama ben çok aşırı arası ayrık durmasını istemedim. O yüzden bu şekilde çaprazlama bir işlem gittim. 2 zincir. Bakın bu şekilde 1 2 1 2 karşıya, 1 2 bu tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa olaraktan atlama yapmadan bakın bu şekilde Gördüğünüz gibi modelimizin birleştirmesini kolaylıkla yapabiliyoruz. 1 2, bakın şimdi göstereceğim. Birazcık daha yapayım. 2 zincir bir o tarafa, bakın 2 zincir bir diğer tarafa, 2 zincir bir bu tarafa, 2 zincir diğer tarafa, 2 zincir bir bu tarafa, 2 zincir diğer taraf olaraktan gidiyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın duruşu çok güzel. Çok böyle belli olmuyor. Yani arası da çok ayrık değil. Çok rahatsız etmiyor. 2 zincirle yapabilirsiniz. İsterseniz daha gevşek olmasını istiyorsanız biraz daha yapabilirsiniz. Ya da bir zincirlerle geçiş yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih ettim. Çok hoş da oldu. Şimdi ben bunu şu koltuk altı kısmımıza kadar, şuraya kadar geleyim. Ondan sonra şuraya gelen pırpır işlemimizi göstereceğim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi burada son sıramızda bir tanesini tepeye bakın zincirimize batıyorum. Pardon, 1 2 zincir çektim. Zincirimize batıyoruz. Bir taneyi de karşıdaki yere batıyoruz. İkisini birlikte çekip birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum, sabitliyorum burayı. Burayı bu şekilde kapatabiliyoruz başladığımız gibi. Şimdi direkt koltuk altına ipimizi koparmadan devam edelim. Ben burada bu işlemi uyguladım. Tabii siz hangi işlemi uygulamak isterseniz uygulayabilirsiniz. Şimdi direkt burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen önündeki bu battığım yer, bunun battığı yere şöyle sık iğne olaraktan battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonrakine battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonrakine battım. Sık iğne olaraktan bakın 3 tane pırpır yaptım. 1, 2, 3 tane atladım. Buraya sık iğne ile sabitledim. Hemen yanındakine bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, aynı yere battık. 1, 2, 3, 4 zincir, bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, bir sonrakine batıyorum. 3 tane yan yana yaptık ve hiç zincir çekmeden 1, 2, 3. sık iğne olaraktan batıyorum. Gevşek bir şekilde, sıkı bir şekilde değil arkadaşlar. Gevşek bir şekilde hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 aynı yere batıyoruz ilkinkinde. 1, 2, 3, 4 zincir, hemen yanındakine batıyoruz.
1 2 3 4 zincir, diğer yanındakine batıyoruz. Ve 1 2 3.'ye hiç zincir çekmeden sabitliyorum. Yanına bir tane, yanındakine de bir tane sık iğne. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 zincir. Yanındakine batıyorum. 1 2 2 3 4 zincir. Hemen yanındakine bakın. 1 2 3. dip köşeye bir tane battım ve burada bakın şimdi yukarı doğru çıkıyoruz, dönüyoruz. Şu koltuğumuzun direkt yarı kısmını bu şekilde yaptık. Burada ise bu yuva gibi artık trabzan olduğu için ilk trabzan yuvasında şöyle battım, sabitledim. 1 2 3 4 zincir, aynı yere beline doladım, sabitledim. 1 2 3 4 zincir, aynı yere beline doladım, sabitledim. Aynı yere tekrardan aynı işlemi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane. Yanındakini hiç üstüne almadan sabitliyorum. Diğer yanındakine sabitliyoruz. Tekrardan sık iğne olaraktan 1 2 3 4. Aynı yere 1 2 3 4 tane pırpır yaptım. Yanındaki diğer trabzana sık iğne olaraktan batıyorum. Diğer trabzana tekrardan sık iğne ve 3 4. Bunun içini dolduruyoruz. Şöyle beline dolayaraktan şöyle 4, şöyle pırpır gibi durdu. Bakın arkadaşlar. Tabii siz farklı bir şey yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Hemen yanına bir tane daha ve bir tane daha. 1 2 3 4 aynı işlemi yaptım. Yan tarafa bir tane, diğer yanına geçtim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Zaten burası şuradaki yaptığımız işlem olduğu için sıra sonuna kadar gidiyor. Şurada sadece buradaki ilk baştaki yaptığımız işlemi yapıyorsunuz. Trabzanlı olan yerde bu işlemi yapıyorsunuz. Diğer yerde sadece bir dilimi dolduruyorsunuz. Yandakine sık iğne, diğer dilime sık iğne ile geçiyorsunuz. Aynı yeri dolduruyorsunuz. Bu şekilde ben kenar kısmını gideyim. Hemen bu etek kısmını göstereceğim arkadaşlar. Siz de yapın. Ben de yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben koltuk altımı bitirdim. Gördüğünüz gibi yaptım. Ön tarafını da çevirdim. Şimdi şurada yaptığım işlemi söylemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tek trabzanla başlamıştık ya. Ben sonradan, yani bunu sonradan geçebiliyorsunuz. Tekrardan şöyle tutup bir sıra daha üstüne trabzan gittim. Burada biraz daha kalın dursun diye, modelimize daha uyumlu dursun diye, şuradaki kalınlığa uysun diye bir sıra daha gittim. Siz de gitmek isterseniz şu alt kısma bir sıra trabzan gidebilirsiniz. Yani yapmak isterseniz bu size kalmış bir şey. Ben sonradan gittim ama orayı çekmedim, bilginiz olsun. Siz sonradan yapabilirsiniz. Sadece trabzanların tepesine trabzan batıyorsunuz. İkili olaraktan böyle ters bir şekilde tutup. Şimdi kenar kısmımı gittim. Şu yakadan başladım arkadaşlar. Buradan böyle alttan geldim. Alt kısmına. Aynı, bu zaten trabzanlı olanlar yerimiz belli. Yani koltuk altındaki kısmın aynısını yapıyoruz. 1 2 tane yapmışım. 3 4. hemen yanına şöyle sabitliyorum. Bakın. 1 2 3 üçüncüye battım. Gevşek bir şekilde sık iğne. Hemen yanındakine bir adet sık iğne battım. Ve 1 2 3 4 zincir aynı yere batıyoruz. 1 2 3 4 trabzanlı bölümde bu işlemi uyguluyoruz. Diğer tarafta farklı oluyor arkadaşlar. 1 2 3 4. Bu da şöyle şu kısmımıza gelsin. Evet. Şu gördüğünüz gibi hemen şu kısmımıza yapalım. Evet. 1 2 3. de şöyle sık iğne ile batıyoruz. Hemen yanındakine bir tane sık iğne, 1 2 3 4 tane, 1 2 3 4 tane hemen yanına 1 2 3 4 zincir, hemen şöyle yan tarafına 1 2 3 tane oldu. 1 2 3.'ye sık iğne olaraktan şöyle gevşek bir şekilde yaptım. Hemen yanındakine bir sık iğne, 1 2 3 4 zincir aynı yere batıyoruz. 1 2 3 4 zincir yanındaki trabzanın tepesine, 1 2 3 4 zincir hemen yanındakine, 1 2 3. bulup sık iğne ile sabitliyorum, yanındakine sık iğne. Bu sıramız bu şekilde, bu alt tavanımız bu şekilde uyguladım. Yani trabzanların üstüne bu şekilde uyguladım. Şöyle yan gelen trabzanlarımızı da koltuk altında gösterdiğim işlemi yaptım. 1 2 3 4 zincir aynı yere batıyoruz. 1 2 3 4 zincir yanındakine batıyoruz. 1 2 3 4 zincir diğer yanındakine batıyoruz. 1 2 3.'ye sık iğne olaraktan battım. Yanındakine bir tane sık iğne yapıp aynı işlemle. Bu şekilde arkadaşlar 1 2 3 4 şuraya kadar gelelim.
Şu kısmımıza gelelim. Burada dönüşümüzde de şurayı biraz göstereyim. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar. Köşeye kadar geldim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada yapmam gereken işlem, köşeye geldim. Bakın 1 2 3. şöyle bu boşluk trabzan gibi olan yerimiz olduğu için şöyle içten girip sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir alıp böyle hem dönüyoruz. 1 2 3 4 zincir, hem de 4 kere aynı işlemi yapıyoruz. 2 3 4, yani şu trabzanımızı dolduruyoruz. Doldurdum bakın. Şimdi burada bir sonrakini sık iğne olaraktan battım. Köşe kısmımız burası. Bir sonraki bakın şöyle trabzan trabzan ya zaten. Bir sonraki şöyle hemen ona da batıyorum. 1 2 3 4 zincir, aynı işlemi beline dolayaraktan sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. Bakın burayı da bu şekilde 3 tane. Yanındakine bakın şuradakine sabitliyorum. Bir sonrakine sabitledim. Sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 4 tane. Burada çok sıkmayın arkadaşlar. Geçişlerimizde gevşek bir sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Şöyle tuttuğum zaman bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani şurada şimdi bakın burası bir yaptım. Buraya sadece sık iğne olaraktan batıyorum gevşek bir şekilde. Bir sonrakine de gevşek bir şekilde sık iğne olaraktan battım. 4 zincir aynı yere dolduruyoruz. Aynı yere dolduruyoruz. Bu şekilde bir sonrakine sık iğne, diğerine sık iğne geçtim. Bu şekilde arkadaşlar burayı da aynen devam ediyoruz. 4. Farklı bir işlem uygulamıyoruz. Her bir iş, yani şuradaki yaptığım işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu trabzanlı kısmımızda ne yapacağımızı biliyorsunuz. Burada da trabzanlı kısmımızda yine şu bu alttaki trabzan işlemimizi yapıyoruz. Yani şuradakini buraya da uyguluyoruz. Trabzanlı kısmımızda, trabzan gibi duran kısmımızda bu şekilde. Şöyle yan yan duran kısmımızda da bu şekilde işlem uygulayacağız. Ben bitireyim arkadaşlar. Sonra da önünün bağlama yerini de ayarlayalım. Bitireceğiz ondan sonra videomuzu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaka kısmımızı her şeyini bitirdim. Üst kısmı falan. İpimizi de yaptım. Bir diğerini sizle birlikte yapacağız ve bitireceğiz. Hemen isterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Şöyle ipimizi ilk önce iki kat yapıyoruz. Sadece zincir 60 tane zincir çekecek kadar fazladan yapın. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Koyduğum yer ise bakın tam kesme yerine ilk kesmemizin başlamadan şu burada başlamışız. Başlamadan bu bitmiş. Bunun şu kısmına Yani kesmeye başladığımız yerden değil, bir alttan şöyle çiçeğimizin uç dip kısmına şöyle göstereyim arkadaşlar daha yakından. Yani şurası kesme modelimiz, bir alttaki modelimizin tepe kısmını şu bitiş yerine denk gelecek şekilde yapıyorum. İki kat yaptığım ipi çekiyorum. 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60. 60 adet yaptım. Bakın şurada bu iki kat yaptım kısa olan ipimi şuradan şöyle kopartıyorum. Sonrasını tek devam edeceğiz. Bu ipimizi sonra saklayacağız. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen bu bitirdiğim yerdeki yerden şöyle daire bataraktan küçük bir daire elde ettim. 1 2 3 zincir çektim. Elimde çevirdim modelimi. Belli oluyor mu arkadaşlar? Şöyle küçük bir daire elde ettim. Battığım başını aldım. Bu dairemizin içini dolduruyoruz. 1 2 3 4 tane yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aşağıya sık iğne olaraktan batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı işlem 1 2 3 4 tane yaptım. 2 zincirle alta indim. İkinci yaprağımızı yaptık. 1 2 3 zincir. Aynı yere bataraktan 3 tane yaprak yapıyoruz. 1 2 3 tane bu tarafa yaptım. Şu ikisini de bakın hem bunu da böyle arada götürdüm. Şu ikisini de birlikte dördüncüyü yaptım. 1 2 zincir yapıp buraya sık iğne olaraktan battım. 1 2 zincir çekip şöyle ipimi kopartıyorum. Bu kalan bakın böyle bir çiçek yaptık. Bu kalanları da şu şekilde içeride saklıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde içeride saklıyoruz. Sonra keseceksiniz kalan kısmımızı. Şöyle çiçeklerimi de yaptım. Bakın ikisi de hazır. Bu şekilde bağlayaraktan Ön kısmının açılmasını engelleyebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ne kadar çok beğeni, yorum benim o kadar öne çıkmama destek olursunuz. Bu tarz videolarım ama çok sık olmamak suretiyle arada gelecek arkadaşlar. Yani baştan sona anlatımlarım. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Yaka kısmımızı gördüğünüz bu şekilde yapıyoruz. Tabii siz istediğiniz yerlere değişiklik yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Gördüğünüz gibi V şeklimizi bu şekilde verdik. Siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.